Cumhur İttifakı'nın da son birkaç hafta içerisinde hep gözlemlediğimizde o şekilde giderek daha da e, güçlendiğini ve arayı açtığını gösteriyor. Bunların hepsinin çok etkisi var tabii bunda.
Peki efendim, ee, özellikle terör örgütü elebaşlarının adeta bir siyasi figürmüş gibi bu kadar öne çıkmasını e, son dönemde nasıl değerlendiriyorsunuz? Acaba hani başka bir söz mü alındığını düşünüyorsunuz? Bir de e, böyle bir açıklamadan sonra, yani terör örgütünün destek açıklamasından sonra e, Yedili Koalisyon'dan herhangi bir cevap gelmemesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Hatta şöyle sorayım, size sizin hakkınızda bir olumlu açıklama gelse terör örgütünden sizin tepkiniz ne olurdu?
Evet tabii, yani insanın kendini sorgulaması lazım. Ama e, dediğiniz gibi bir e, kapalı kapılar arkasında görüşme mi oldu? Bir taahhütten bulunuldu, bir anlaşma mı oldu? Yani şimdi dediğim gibi o partinin kendi üyesi veya yöneticisi gibi konuşuyorlar. Bu kadar açıktan isim vererek destek istemeleri. Gün geçmiyor ki bir tane P K K yöneticisi video çekmesin. Dolayısıyla tabii gerçekten de açıklamaları gereken, kamuoyunu da aydınlatmaları gereken son derece ciddi bir husus bu aslında ama hiç duymadık, görmedik, bilmiyoruz şeklinde bir e, tavır içerisindeler. Ama tabii milletimiz bunu görüyor ve dediğim gibi onlar için de son derece olumsuz bir tablo oluşturuyor. Yani sadece dindar kesim, sadece AK Parti seçmeni, yeniden Refah seçmeni değil. Yani gerçekten samimi bir Atatürkçü, bir vatansever, bir milliyetçi. Yani hepsi için bu çok sıkıntılı bir durum. P K K'nın destek olması başlı başına oy vermemek için bir gerekçe, işte benim Ali Paşa örneğinde söylediğim örnekte olduğu gibi. Ee, tabii Allah inşallah fırsat vermesin.
Efendim burada e, P K K ve FETÖ terör elebaşlarının ısrarla çıkarak e, Yedili Koalisyon destek verdiğini söylediniz. Zaten Türkiye bunu konuşuyor günlerdir.
Tabii.
Fakat bu karşılıklı bir ilişkiye dönmüş gibi. Çünkü e, birkaç gündür de Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın İmamoğlu birlikte e, Doğu ve Güneydoğu'da çeşitli mitingler yapıyorlar ve e, C H P'nin yüzde bir, yüzde iki almış olduğu yerlerde çok geniş bir şekilde karşılanıyorlar ve H D P bayraklarıyla, Y S P şimdiki ismiyle Yeşil Sol Parti bayraklarıyla karşılanıyorlar. Ve orada ortaya çıkan sloganlarda Selahattin Demirtaş'ı özgürlük şeklindeydi. Hem İmamoğlu'ndan hem Kılıçdaroğlu'ndan Selahattin Demirtaş'a özgürlük verileceği konusunda da karşılıklı bir e, mesajlaşma oldu. Yani demek Yedili Koalisyon'la e, örgütler arasında da böyle karşılıklı bir mesaj ilişkisi de var. Bu karşıya da oturmuş durumda. E, Yedili Koalisyon'un örgütlere, özellikle Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması, İmralı sürecinin yeniden başlatılması ya da e, işte kayyum atamalarına son verilme, verileceğinin söylenmesi, yine biraz önce ifade ettiğiniz P Y D, Y P G gibi örgütlerin AGİT e, çerçevesinde terör örgütü sayılmayacağının mutabakat metnine konulmuş olması gibi bütün bunlar sizde nasıl bir karşılık buluyor? Yani Sadece P K K desteği değil, sanırım Yedili Koalisyon da bu konuda çok net bir şekilde P K K ve FETÖ gibi örgütlere K Y K'ları konusunda verdikleri şeyde de, vaatlerde de vaatleriyle karşılık veriyormuş gibiler. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Yani mantıken düşündüğünüzde ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çünkü hani deyim yerindeyse kara kaşına kara gözüne örgütün bu kadar bunlara destek vermesi gibi bir durum söz konusu olmaz. Karşılığında bir şey olması lazım. Çok açıktan, çok net bir şekilde bu iktidarın mutlaka yıkılması lazım. Tayyip Erdoğan'ın indirilmesi lazım, düşürülmesi lazım, yedili masanın gelmesi lazım. Sonra zaten e, hapisteki tutsak arkadaşlarımız özgürlüğüne kavuşacak diyor H D P'li milletvekilleri eğer yedili masa kazanırsa. E, hapisteki tutsak arkadaşlar e, P K K'lı teröristler. Abdullah Öcalan bunların içine katılabilir. Ve yine e, C H P Genel Başkan Yardımcısı Sayın Sezgin Tanrıkulu'nun Diyarbakır'daki açıklamasında diyor ki efendim biz H D P'nin iki bin on dokuz yılında yayınladığı on bir maddelik tutum belgesini kabul ettik. Bunu ittifak protokolümüze ekledik. Bu konuda mutabıkız. E, on bir maddelik tutum belgesinde ne diyor? Daha fazla demokrasi ve özgürlük için yerinden yönetim, yerelden yönetime geçilmesi lazım. E bu bir özerklik demek zaten. Selahattin Demirtaş'ın dediği eyalet sistemi demek. Ve arkasından da Allah vermesin Türkiye'nin bölünüp parçalanması demek.
Amin.
Tabii Kürt kardeşlerimize de her zaman zaten milli görüş olarak yıllardır söylüyoruz. Türkiye'den Kürt kardeşlerimizin ayrılması onların da bir felaketi, Türkiye'nin de bir felaketi. Rahmetli Erbakan Hoca, Türk'le Kürt'ü birbirinden ayırırsan ortada ne Türk kalır ne Kürt kalır diyordu. Bu olursa Allah vermesin, Allah fırsat vermesin. Bu en çok Büyük İsrail planının işine yarayacak. Çünkü Türkiye'den, İran'dan, Suriye'den, Irak'tan koparttıkları parçaları topluca birleştirip götürüp Büyük İsrail'e katmak için bu plan yürütülüyor. E bu bakımdan da tabii çok tehlikeli görüyoruz. Biraz önce zaten Cumhur İttifakı'nda yer alma gerekçemiz olarak ülkemizin, devletimizin, milletimizin selameti, geleceği için diye söyledim. Ailemiz için, yeni nesiller için diye söyledim. Biraz önce söylediğim gibi L G B T konusundaki durumları ortada. Çocuklara Kur'an öğretilmesiyle ilgili durumları ortada. Zaten milletimiz de bunu değerlendiriyor ve inanç özgürlüğü alanındaki kazanımların kaybedilmesinden ciddi bir şekilde endişe duyuyor. Bu nedenle de yedili masaya hiçbir zaman istedikleri desteği de vermiyor. Burada sahada açık bir şekilde görüyoruz. E gene yirmi sekiz Şubat sürecinin bir kalıntısı, başörtüsüne özgürlük verilmesi için, anayasal güvence için bir anayasa değişikliği yapacaktı iktidar kanadı biliyorsunuz. E, Yedili Masa'nın meclisteki temsilcileri H D P, İYİ Parti ve C H P bize gelmeyin, biz bunu kabul etmeyiz. E neden deyince özrü kabahatinden büyük. Çünkü laikliğe aykırı ifadeler içeriyor.
Evet.
E şimdi hoş geldin yirmi sekiz Şubat, zaten yirmi sekiz Şubat'takilerin söylediği de buydu. Ya laikliğe aykırı falan değil. Açık olan açık gidecek, örtülü olan örtülü gidecek. İnancına göre insan örtmek istiyorsa örtecek. Herkes başını örtecek demiyoruz ki.
Yani başörtüsüne engel olmasın diyoruz. Yok, bu laikliğe aykırıdır diyor. Dolayısıyla dediğim gibi yirmi sekiz Şubat'ın karanlıklarına Türkiye'nin yeniden dönmesi demek. Bir de şunu söylüyorum. Tabii şu anda daha seçime giderken bu milletin oyuna ihtiyacı varken, bu milletin desteğine ihtiyacı varken daha bunları söylüyorlarsa, e bir de bu imkanlar ele geçtiği zaman, <laughs> iktidarı elde ettikleri zaman neler olacak? Yani L G B T'ye gelince kişisel tercih, insan hakkı, özgürlük, özel hayat, ama başörtüsüne gelince başörtüsünü örtemezsin. İşte yirmi sekiz Şubat'ta gördük. Tıp fakültesinde birincilikle bitirmiş hanımefendi. Ödül alacak, diplomasını alacak, kürsüye çıkartmıyorlar, ödülünü vermiyorlar, diplomasını vermiyor, başını örtülü, başını aç öyle gel diyorlar. Yani maalesef böyle de bir yaman çelişki içerisinde.
Siz böyle karanlık bir sürece yeniden dönülme riskinin güçlü olduğunu düşünüyorsunuz.
Yani şu andaki bu söylemlerini görünce e, hakikaten de endişeleniyorum. İşte Yedili Masa'nın iktidar olmasını isteyen ve Cumhurbaşkanı adayına destek olan ortaklardan bir tanesi H D P'nin seçime girmek için kurduğu partinin seçim bildirgesinde e, din dersini tamamen kaldıracağız diyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı İnanç İşleri Başkanlığı yapacağız diyor. C H P'nin milletvekili adayı Halk T V'de çıkmış geçen hafta. Videosu cep telefonumda duruyor. Ben kendim bunu izlemesem, kulaklarımla duymasam inanmakta zorlanırdım gerçekten. Diyor ki mecliste olursam, milletvekili olursam çok önemli bir sorunu çözmek için uğraşacağım. Nedir o? Efendim Türkiye'de çok cami var.
Evet.
Bir mahallede beş tane, on tane, bir sokakta iki tane. Özellikle sabah ezanında bu ezanların hoparlörden, minareden okunması insanları rahatsız ediyor. Yaşlısı var, hastası var, dinlenen, istirahat eden var. Bunlar caminin içinde okunsun. Hoparlörden, minareden <laughs> ezan okuma işini bitirsek. Yani götürüyor Türkiye'yi kırklara, ellilere, yani yetmiş senedir zihniyet bir türlü değişmemiş. E şimdi bunları görünce tabii insan ister istemez endişeleniyor.